Az önce konuştum, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün böyle <laughs> böyle bir program yapacağız. Ee, sadece bir sene, aslına bakarsanız hani bir buçuk seneye de yakın ama e, ve sadece yirmi küsür tane bölümden ibaret bir dizi Türkiye'de uzun süredir hiçbir dizinin yapamadığını yaptı. Hiçbir komedi işinin de yapamadığını yaptı. O eskilerde bildiğimiz Avrupa yakalarından işte e, süper babalara e, çok önemli büyük dizilerin kitlesine sadece yirmi altı bölümde, yirmi altı mı yirmi üç mü?
yirmi iki.
yirmi iki bölümde e, keseriz, tabii keseriz.
Keseriz abi.
yirmi iki bölümde sahip oldu. Hepimiz birer Gibi fanıyız. Hepimiz daha da tuhaf olan bu kadar kısa sürede hayatımıza giren bir dizinin sloganlarını ezbere biliyoruz. Ve bugün o dizinin kahramanları aramızda, az önce konuştuğumda konuğumuz Feyyaz Yiğit, sevgili Kürşat ve sevgili Kıvanç. Bir sürprizimiz daha var size. Aslında onlar kameranın önündeler ve Gibi deyince onların yüzleri geliyor aklımıza. Ama Gibi'nin Feyyaz'la birlikte hayatımıza girişinde birisi daha var. O da Gibi'yi yazanlardan biri. Türkiye'nin çok önemli kalemlerinden, benim de çok sevdiğim biridir. Ee, şu anda Londra'da sevgili dostumuz Aziz. Aziz Kedi de bizle beraber. Önce Aziz'e bir uzaklara hoş geldin diyelim. Aziz hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Ee, teşekkür ederim beni de ağırladığınız için. Ben de dostlarım görmüş oldum. Seninle bizim ilk defa yüz yüze gelişimiz bu sanıyorum.
Evet.
Ee, bu da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ee, şimdi sen Gibi <laughs> yazan ekibin, ya ekip derken Feyyaz'la birlikte yazıyorsun.
Evet.
Bir Gibi nasıl geldi? Yani o kafaya nasıl geldiniz? Bir anlatır mısın Aziz?
Abi e, bu Feyyaz'a e, o dönemki menajeri aracılığıyla ulaşan bir bize dizi yapar mısınız teklifiydi. Öyle başladı. E, Feyyaz da bu soruyu bana sordu. Abi dizi yapar mıyız dedi. E, yaparız dedim. Nasıl bir şey falan diye ararken bana <clears throat> üç dört yıl belki beş yıl önce yazdı. Çok küçük üç tane hikayeyi gönderdi. Abi baksana bunlardan bir şey çıkar mı falan. Kendisi de umutsuzdu yani. Baktım ve çok güzel şeylerdi. Çok kısacık böyle yarım sayfa falan. Dedim ki Feyyaz bunlardan şahane dizi olur. Abi olur mu olur mu falan. Ee, oradan çıktı. Ee, bu bizim de daha evvel bildiğimiz kurallara uymayan, e, nasıl bir yere gideceğini bizim de önceden hesaplamadığımız bir şey olarak çıktı. Birkaç karar aldık yazmaya başlarken. Yani bu evren, bu dünya neye benzeyecek? Ona dair birkaç fikrimiz vardı. Çok hızlı yazdık ilk sezonu ve hiç hiç e, ne rejisini ne e, aktörlerin nasıl oynayacağını çok hesaplayamadık ve sonuç çok güzel çıktı. Biz de e, Böyle bir şey beklemiyorduk. Ee, biraz şansın da yardımıyla <clears throat> yarattığımız dünya çalıştı yani. O, o mekanik, o fizik kurallar çalıştı.
Ya sen peki niye bunu şu an ilk kez oluyormuş, hayatında ilk kez öğreniyormuş gibi dinliyorsun?
Ee,
Neyi?
<laughs> Ya bu, ya anlattı.
ne oluyor ya?
Hani bu işin içinde sen de varsın, farkında mısın? Anlatıyor.
Şey gibiydi değil mi? O şey.
Gibi abi bizim.
Ha, bizim gibi.
Hayır, hayır hiç o, o değilmiş gibi dinliyor yani.
Evet. Hayır, şeyi düş şeyi fark ettim.
Bir süredir gibi üzerine.
Ne kadar sıkıcıymış şeyin hikayesi. Gibi'nin ortaya çıkış hikayesi.
Evet.
Hiç özel bir durum yok abi.
Değil mi?
Olur mu?
Şey olmalıydı. Bir gün Miami'deyiz.
Yapar mı? Hadi bak.
Şey, sen Miami, yani Miami'de değilsin ama sen de tadında bir Londra'dasın tabii, onu da yani.
Öyle olmadı. Evet. Londra'dayım. Ee, biz e, Feyyaz'la ilk defa o orada ben burada çalışıyor değiliz. Bu bizim ya ikide film, bir film yaptık. Ee, ilkinde ben Türkiye'deydim. Ee, yani deneyimimiz de var.
Ha, cinayet süsü.
Cinayet süsünü uzaktan yaptık.
Ee, bence biz böyle daha da iyi çalışıyoruz. Çünkü biz Feyyaz'la yan yana geldiğimizde inanılmaz kaytarıyoruz. Yani e, çok zor olur bizim konsantre olmamız ama belli bir süre e, hadi abi yemeğe gideceğiz eşimle falan gibi kısıtlar olduğu zaman gerçekten o e, internet süresinde çok iyi çalışıyoruz. Ben ondan çok memnunum.
Ben de çok memnunum abi.
Size ben bir şey söyleyeyim. E, Candaş, bu diziden çıkan sloganik cümlelerin yüzde doksan dokuzu Feyyaz'a ait.
Hmm.
E, adam
Abi estağfurullah, televizyonda söylenir mi böyle şey ya?
nerede söyleyeceğiz başka? Baş başa sana mı söyleyeceğim bunu?
Ya daha dün gece konuştuk abi ya. Dedim ki abi beni çok övüyorsun dedim. Ne olur övme ya dedim.
Şimdi Candaş, sevgili dostlar, Kıvanç, Kürşat, bu gerçeği dile getirmem benim övgü mü? Yani
Biraz, biraz övgü.
Allah Allah, bu cümleleri Feyyaz buluyor. Bunun ne, neresi övgü?
Ama sö- e, tam, tamam da söyleyince övgü olur işte.
Olsun abi, olur mu? Evet.
Söylemesen olmaz. Ay, ayrıca öv zaten bir, o da seni övdü iki saat, birbirinizi övün. Bir sıkıntı yok yani.
Ben kimseyi öv, hatta
Hayır, ben abi seni gıyabında övüyorum. Sen canlı yayında <laughs> övüyorsun. Beni.
ben seni, ben kimseyi övmüyorum kardeşim. Ben seni övsem sen bunu anlarsın. Ben bir hakikati...
Anladım işte.
Tamam, e, belki de bu yüzden cesurların işidir badanayı sen bulmadın mı?
Kırık gibi değil mi? <laughs>
E, ben seni yılgın bir hoşgörüyle ve bilmem ne sen bulmadın mı kardeşim? Kadın programı gibi bağıralım birbirimize.
Abi bu niye siyaset şeyi gibi oldu?
Tabii tabii. Seni görüşme odasına alayım.
Ben seni dinledim. Ben seni dinledim.
Sen bulmadın mı? Yani Feyyaz'ın böyle olağanüstü bir yeteneği var bu konuda.
Abi yani Allah Allah.
Bir mevzunun özünü tek cümleye indirgeyip.
Tövbe yarabbim.
Kalçaları çok güzeldir sonra. Onu da söyleyeyim.
Kalçalarım çok güzel.
Efendim beli, bel kıvrımı falan çok iyidir yani.
<laughs> Konu nereye geldik?
Bilmiyorum yani gösterebilirim ama kesmek
<laughs> Diyor
Ben
zorunda kalırız.
tadımız kaçar.
arkadaşlar, Feyyaz'cığım, benim bugün iştahla övmek istediğim iki insan Kıvanç ve Kürşat.
Tadımız kaçar.
Ee, sıra oraya gelince ben o enerjiyi oraya
Evet abi.
Tamam.
harcayacağım.
Evet abi.
Feyyaz, senin ilk üçünü soruyorduk.
Abi badanayı çok seviyorum ama bir sıralama yapamayacağım.
Badana, badanayı söyledin. Ya yalnızca cesurların işidir badana. Yani nereden geldi sana? Nasıl mesela bir anda böyle bir şey ve ne alaka? Ya bir badanacıyla mesela ne bileyim böyle hiç olmayacak bir duvarı mı boyattın ve cesurca yaptı mı bunu?
Abi
Ne oldu ya?
yok abi hani şey, bilmiyorum yani de o an
Ya biz e, Candaş ne oluyor biliyor musun? Mesela bir sahneyi tasarlıyoruz. Diyoruz ki e, bunlar kafede buluşup pazarlık yapacak. Genellikle ben e, hemen atlayıp diyorum ki mesela Feyyaz, bu tam senlik bir sahne. Bunu sen yaz ne olursun. Bir hissediyorum yani adamın sahnesi o. Getiriyor bir, bir eskiz getiriyor ertesi gün. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Arada bu cümle çıkıyor ve yapacağın hiçbir şey yok. Çok çaresiz bırakıyor seni. Sırf bu cümleden bir film çıkarırsın. Belki de yani bir deliliği, bir adamın o manyaklığını falan daha iyi nasıl anlatabilirsin falan. Ee, dolayısıyla hiç yanılmadım. Yani bu senin sahnen dediğim her yerden inanılmaz şeylerle döndün. Hep tebrik ediyorum Feyyaz.
Yine.
abi estağfurullah ya.
Feyyaz, nasıl yazıyorsunuz gibi? Yani hadi yazalım diye oturup bir ayda iki ayda bütün metni çıkarıp mı bitiriyorsunuz yoksa
Ee, yok abi şöyle e, önce bir çalışma takvimi çıkarıyoruz kendimize. Diyoruz ki her akşam onda buluşuyoruz. İlk bir ay, bir buçuk ay, hatta iki ay sadece konuşuyoruz abi. Bomboş konuşuyoruz. Yani. Geyik yapıyoruz aslında yani.
bir şey yazmıyor musunuz?
Yok, hiçbir şey yazmıyoruz. Sadece konuşuyoruz. Konuştuklarımız üzerinden e, bizi gıdıklayan bir şeyler olduğu zaman bir ortak sayfamız var. Oraya notlar alıyoruz. Orada notlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra o biriken notlar kendi aralarında birbirleriyle birleşiyor. Bir hikaye gibi gözükmeye başlıyor. O noktada da e, paylaşıyoruz. Diyoruz ki abi şunu ben yazayım, bunu sen yaz. Yarın akşam bir daha buluşalım. Bir sonraki akşam buluşuyoruz. Yazdıklarımızı değiş tokuş. Ondan sonra okuyoruz. Ona şunu ekleyelim, bunu bunu çıkaralım. Bu böyle gidiyor yani.
Ya peki yani bu konuştuğunuz şeylerin bir senaryoya, metne dönece, dönmeme ihtimali de çok yüksek.
Evet.
Ben hiç, bazı akşamlar hiçbir şey yazmadan uyuyor musunuz? Hadi iyi geceler deyip olmadı mı?
İşte iki saat boş boş konuşuyoruz. Hiçbir şey çıkmazsa dağılıyoruz.
Yani memleket meselesi mi konuşuyorsunuz değil mi? Yani kendi hayatlarınızı mı konuşuyorsunuz? Başınıza gelenleri mi anlatıyorsunuz?
Kendi hayatımızdan e, ya da böyle o gün içerisinde kafamıza takılan bir şeylerden ya da bir süredir bizi e, böyle dişimizi kaşındıran, bahsetmek istediğimiz bir şey oluyor. O karşı tarafta bir şey uyandırıyor bazen.
Ama şunu merak ediyorum. Siz nasıl iki insansınız ki yani gündeminizde çaça ve cosplay diye iki tane şey var mesela.
Abi aslında ikisi aynı anda yok işte o notlarda. Önce bir gün çaça var. Sonra bir gün cosplay var. Sonra üçüncü gün bu ikisi beraber var.
Sonra dördüncü gün bu yazılıyor.
Ben hatta Feyyaz daha daha spesifik e, bir şey hatırlatma yapayım. E, Candaş, bizi izleyen özellikle genç insanlar şöyle zannetmesin diye de vurgulayacağım bunu. Bu iki tane adamın sadece geyik yapmasından ibaret bir süreç değil. Biz e, profesyonel yazar olduğumuz için her şeyimiz kayıtlı bizim. Özellikle benim tarafta. Feyyaz'ın o disiplini pek yoktur ama ben de her şey yazılı. E, ben bir yazar gibi yaşamak mecburiyetinde olduğum için teorik şey, çaça ve cosplay ya Feyyaz'ın ya benim, hatırlamıyorum. Birimizin seneler evvel yaptığı teorik dans mı olur diye bir şakaydı. Hatırlıyor musun Feyyaz?
Evet.
Belki bir film için konuşurken çıkmıştı o ve bende kayıtlıydı o. Cosplay ayrıca ikimizin de çok ilgisini çeken e, ve bir yerlerde kayıtlı, belki de sadece kafamızda ve üstünde konuşmak istediğimiz bir şeydi. İşte demin dediği gibi bu malzemeler bir yerden birbirine eklemlendiği zaman e, gerisi teknik bir iş haline geliyor. Senaryolaşmak, o öykünün kuralları var falan ama bunların kayıt altında olması önemli. Demek istediğim o. O yüzden her geyik yapan insandan her gece bir dizi çıkmıyor. Biz e, hep kayıt altına alınmış malzemeyi çalıştığımız için sonuç böyle oluyor.
Aziz, Cookie'nin nasıl çıktığını bize bir anlatır mısın? Ben çok merak ediyorum. Yaşanmış bir deneyim mi yoksa birinin hikayesi mi?
Cookie. Abi gerçekten bu da
Yani bir yerlerde yaşandı o bence.
benim deneyimim değil.
Bence Hoyratça da yaşanmaya devam ediyor.
Feyyaz'ın olmadığını da biliyorum. Hoyratça yaşanıyor olabilir. Abi bunlar işte hep şey, yani birimize dert olmuştur o sahibelik konusu. Yok işte paralı köle, ayağının fotoğrafını yollalar falan. Onun üstünde biz kafa yorarken çıkmıştır, hatırlamıyorum ama. Hani şöyle olmuyor ya, bir işte adam gitse köle olsa falan, böyle bir akıl yürütmeyle çıkmıyor. Hep üstünde konuştuğumuz, düşündüğümüz şeylerin komediye tercümesi aslında bunlar.
Abi e, orası bir korkunç bir yerdi bu arada. Mekan gerçekten çok küçük. Şu kadarcık bir yerde duruyorduk biz hep.
O bölüm hangi bölüm bir hatırlatır mısınız izleyicilere?
İkinci O ikinci yol.
İkinci yol.
İlkan'ın ailesini aradı.
Ailesini aradı.
Ailesini arıyor. E, baba, baba, senin de babaannen mi ölüyor?
Mecit'in yanına.
Biri ölüyor.
Evet.
Mektuplar çıkıyor.
Evet.
Ha.
Mektuplarda anlaşılıyor ki senin ailen onlar değilmiş.
Değilmiş. Başka biri.
Ve sen çıkıyorsunuz aileyi aramaya başlıyorsunuz.
Evet, en son geldiğimiz adam artık orası. Hani gerçekten bir İlkan'ın da sinir bozukluğu var. Benim de bir oyuncu olarak bazen olur ya bir sinir <laughs> bozukluğu oldu ve hani rolün durumuna da uygun diye. Abi sinirim bozuldu falan dedik. Çünkü Feyyaz da çok güzel eklendi işte. Bir, ya o kadar sakil ki bu. Şöyle falan jestler var. O yani çok kötü ve tam bu dünya.
Hayır, o, ada, ama onda da bir şey var. O da bir durmuyor.
Birbirlerini tam sevemiyorlar.
Hani o bir yerde kesse bitecek o kriz belki ama sen de devam ediyorsun ona. Bir daha, bir daha falan.
Abi çünkü o şeyi hisset, oradaki o gıcıklığı hissedince onu artık
Sana yeter diyor çünkü o bir yer.
Daha fazla kaşınmak.
kaşımaya başlıyorsun. Çünkü benim o kadar hoşuma gitti ki o, yani şu Falan. Bu hani bu bunun o hıs hus on dakika sürse sürer yani. O kadar sinir bozucu benim için.
Daha sonra Macron'la galiba <laughs> Merkel'in böyle buna benzer bir görüntüsü olmuş.
Evet.
Twitter'da falan bayağı koymuş.
Ya öyle bir şey hatırlıyorum galiba.
Evet, evet, evet. Ee, Yılmaz sokak röportajında ne söyledi ya?
Abi bunu nasıl söyleyeyim şimdi ben?
Alelade günlük.
Bir şey söyledi mi yani?
Abi her, her gün kendi aramızda konuştuğumuz.
Feyyaz, gerçeği açıklar mısın lütfen? Şu gerçeği açıklayalım, kurtulalım.
Hadi Aziz.
Gerçekten mi ya?
Ha, ha, yani öyle bir açıklıyorum.
Evet.
Sokak röportajında ne konuşulduğunu açıklamayacağım. Söyleyeceğim şey şu. Ne İlkan'ın ailesini biliyoruz, ne de sokak röportajında ne söylendiğini biz biliyoruz. Onları yazmadık. Biz Feyyaz'la konuşmadık bile.
Evet abi maalesef.
<laughs>
Gerçek bu. Hakikaten. Çünkü ne önemi var ki bunun yani?
Evet abi.
Hayır diyorum ki şimdi mesela yazsanız yazarsınız. Geriye dönük olarak. Ne? Kim ne biliyor?
Yazsak yazarız da e, yani o bölümlerin içerisindeki zaten onların bütün meselesi ya, onların yazılmamış olması.
Evet.
Çok güzel. Bir de e, Aziz şeyi çok merak ediyorum. Ethem'in başına niye sürekli bir şey geliyor abi?
Abi e,
Kim bu Ethem? Bir de nasıl bir gıcığınız var herife yani?
bunu da bilmiyoruz işte. Bunu da bilmiyoruz. E, seyirciyle birlikteyiz biz de. Ethem Feyyazların, Yılmazların yakın bir arkadaşı. Çok da seviyorlar ama araya yıllar girmiş. Başına gelenlerden ötürü bir türlü görüşemiyorlar. İşte e, tekrar eden şaka tabir ettiğimiz.
Sürekli bir şey var.
Orada e, keyifleri iyi olduğu zaman. Biz Ethem yazmıyoruz değil mi bu arada senaryoya? Belki bir iki yerde yazmışızdır.
Yok.
Siz sette çıkarıyorsunuz.
Bütün oyun, oyuncularımızın kafasında var Ethem. Ve işte genelde hep benden bekliyorlar.
Evet.
Benim başlatmamı bekliyorlar.
Ha yok, senaryoda kimsenin eline gitmiyor.
Candaş, şöyle muazzam anlar oluyor.
Yok. Ben şey diye giriyorum.
Feyyaz şak diye diyor ki kulağı kesilmiş.
WhatsApp grubuna baktınız mı diye.
<laughs> Kıvanç da sanki bu bir tekste yazıyor gibi. Diyor ki öbürü de mi? <laughs>
Ben mesela şeyi seviyorum.
Mükemmel bir hareket bu.
Ee, işte e, Ethem hastaneye yatmış. E, işte epilasyona gidiyor. Vücudunu yakıyorlar diyorum. İlkan diyor ki kendisini mi diyor. Çünkü Ethem'e bir şey olmaz çünkü.
Evet hep. Çok güzel o.
Ethem'in çevresindekilere bir şey olur diyor.
Evet, o ilkti. <laughs>
Ben de diyorum ki maalesef kendisini <laughs> diyorum.
Nasıl hikaye?
Mesela benim o sevdiğim yani o ekipte Ethem'in ne yaşadığı önemli değil. Bizzat Ethem yaşadığı için konuşuluyormuş gibi oluyor. Onu seviyorum mesela ben.
Ama bu planlanan bir şey değil, senaryoda da yok. Bir anda senin aklına gelmesi gerekiyor ve onu pat diye atıyorsun ortaya.
Evet, bazı anlar var. Ee, mesela sahnemiz bitiyor. Normalde kestik olması lazım ama reji hep şeyi bekliyor. Oyuncularımız manyakça bir şey yapar mı acaba esini bekletiyor. Ee, herkesin, bütün oyuncularımızın aklında Ethem karakteri var. Yani o duruma adapteler yani.
Adapteyim ulan, adapte.
Benim aklıma bir şey geliyor, atıyorum ortaya. Onlar da e, içine giriyor ve Ethem'in başına bir şey geliyor.
Ki efsane bölümlerden bir tanesi. Ee, orada da köleyi sen <laughs> oynuyorsun.
Ya çok eğlenmiştim. Ben senaryoyu gördüğümde gözlerimden yaşlar gelerek okudum. Genelde zaten öyle okuyorum hani senaryoları, çok eğleniyorum. Bir de hani durumda ben hani ilk kan olduğu için hani köle durumu. Gözümün önüne geliyordu hep, nasıl olur ne biter falan. Biraz da bu oyuncu gerginliği vardı. Hani nasıl olacak acaba, ne düşünecek rejisör, ne yapacak falan. Çok eğlenceli oldu ama.
Abi bazı take'ler var, çok üzüldük ya. Hani bazı take, yani Kıvanç'ın bazı take'leri var.
Bazı neyler var? Hmm.
Ee, hani kullanılmamış, bazı kullanılmış falan. Hani evet bu bir dizi, bu bir senaryo ama arkadaşımızı o halde görünce de biz bir üzüldük.
Ve bir komedi bu.
Ee, ama hani bir şey de değil. E, durumun kendisini yargılıyor da değiliz. Çok zor durumda gözüküyor falan ve çok mutsuz olduk. Dedik ki hani ya bir komedi dizisi yapıyoruz ve yaparken çok üzülüyoruz. Bunda bir yanlışlık yok mu yani? Seyirci de çok üzülüyor.
Feyyaz o yaşlı yıkamayı anlatsana. Sedef kesin itiraz koymuş yani bunu yayınlayamazsınız diye.
Evet ya. İlk sezon yaşlı yıkama bölümümüz var.
Hmm.
İşte Yılmaz, e, yalnız yaşayan yaşlılar yıkanmakta çok zorlanıyorlar deyip yardımcı olmak istiyor. Ki e, Yılmaz'ın bu tarz durumlarda her ne kadar e, aşırıya kaçsa da e, dayanağı genelde ikna edici oluyor. Bu şey doğru yani, yalnız yaşayan yaşlılar var ve yıkanmakta zorlanıyorlar. Buna yok öyle bir şey diyemezsin. Ama hiç bu konuda eyleme geçmezsin ya hayatta. O geçiyor işte. Biz bölümü, bölüm çekildi, bitti. O kadar üzülüyoruz ki şeye çıktı konu. Abi biz neden hani gerçekten bu yaşlara yardımcı olmuyoruz'a çıktık sette hani. Biz gün kendi hayatımızda da yaşları yıkamalıyız dedik. Yani Yılmaz haklı çıktı.
Feyyaz'ın eşi ağlamış ya, bunu bu şekilde yayınlamayın demiş. Ekstra bir sekiz on sayfa komedi yazdık sonra bölüme.
Öyle mi?
Sonra bölüme komedi, yani komik şeyler ekledik biraz.
Acıklı mı oldu çünkü yani böyle?
Abi çok acıklı oldu.
Çok aşırı acıklı olmuş.
Çok. Üzüldük ya, mahvolduk ya.
Böyle <laughs> komedi dizisi mi olur ya?
Böyle komedi dizisi olmaz dedik yani.
Size bir tane sahne soracağım Kıvanç. İkinizin bu biz en sevdiğimiz on sahneyi çıkardık gibiden. Şimdi ilk beşi gördük. Şimdi ikinci beş, ikinci beşi gördük. İlk beşi birazdan göreceğiz. Abi bir sahne var. Ya ben gerçekten kendimi bıraktım yani. Hayattan soyutlandım böyle gülmekten. Yan yana oturuyorsunuz. Ee, ilk kanım be diyor vuruyor. Onu bir getirsenize vardır şeyde. Bir izleyicilerimize göster. Yılmaz'ım be. İlk kanım be. Yılmaz'ım be. Öyle bir vurmalar devam ediyor. O vurum.
O sahne gelince haber verme. O vurmalar devam ederken <laughs> muhtemelen yani senaryoda mı böyle bilmiyorum ama bir gülme krizi başlıyor. Yani kontrolsüz. Ee, <laughs> sen gülme, gülme diyorsun ama bu arada arkada biri bayağı kopuyor. <laughs> Feyyaz diyor ki gülme lan diyor. Şimdi bu senaryoda yok değil mi? Orada bir gülme krizi patlıyor.
Evet.
Biz izleyici olarak öyle görüyoruz. Var mı, geldi mi?
Evet.
Bulunca getirin. Ne oluyor orada abi?
O, o an o sırada herkes gülüyor. Abi gerçekten sinirlerimiz boşalıyor o durumda. Ya şöyle bir şey var. Bu ekipte dalağı en sağlam kişi benim. Ee, ben mesela bazen öyle şeyler oluyor ki zor tutuyorum kendimi. Atıyorum Kürşat Kıvanç öyle bir şey yapıyor ki zor tutuyorum. Çünkü o sahne bozulmasın. O, o, o çok gıcık şey o sahnede kalsın.
Yani Candaş, Feyyaz orada gülmüşse, ağzının ucunu görmüşseniz orada korkunç bir sinir bozukluğu var demektir. Aksi halde gülmez çünkü o.
Evet abi. Ben yani çok tutarım kendimi.
En böyle tuttuğun böyle hani böyle ölüyordum dediğin sahne hangisi mesela senin?
Abi küçücük anlar oluyor. Bazı küçücük anlar ve çok sinir bozucu oluyor. Ya atıyorum mesela bu ikinci sezonda Kıvanç'ın ağlar bir sesle hot dog'u batsın diye bir haykırması var. O beni mesela günlerce içimi gıdıkladı. Birisinin hot dog'u batsın diye bağırması. Böyle bir sürü ufak tefek bir sürü an oluyor. Onun dışında bazı sahnelere hani böyle biz taş gibi giriyoruz, kafamızı hazırlıyoruz. Zaten karavanda çok çalışmış oluyoruz ama bazen iş çığırından çıkıyor. Birisi e, hiç dikkat etmemiş oluyorsun ona. Yani mesela alışık, yani karavanda gördüğün şey değil o. Bir şey çıkartmış sahneye. O zaman böyle bir içim kaynamaya başlıyor. Ama ben tutarım yani genelde ekseriyeti.
Kürşat, benim ilk üçüm e, yazdım. Kokoriç, Ersoy'un babaannesinin yenmesi, yani senin babaannenin yenmesi. E, Çaça ve cosplay, yani şeyle vücutçu Yalvaç'a da çok varım. Ama benim ilk üçüme girer mi bilmiyorum. Ama hani bir dört söyle desen hemen hızlıca söylerim. Yani sizin için çok zordur. Yani derler ya benim kendi evladım gibi, ama merak ediyorum. Sizin ilk üçünüz böyle seyrederken bayıldığınız hangisi? Çünkü ben bazı bölümleri mesela söylüyorum. Ben hep Feyyaz'ı arıyorum da ben bazı çok o kadar yükselmediğim bölümler de oluyor. Fakat Feyyaz hep ben benim yükselmediğim bölümlerde şükür abi diyor. Çünkü senin yükselmediklerin efsane oluyor mesela. Ben Vatka'ya hiç ısınamadım ama Vatka şu anda şey. Yani herhalde en iyi gibi bölümlerinden bir tanesi olarak görülüyor.
İşte o zaman aldı. Bazı bölümlerin e, atıyorum bir sene sürdü şeyi, o de, geri dönüşü alması. Yoksa Vatka ilk yayınlandığında da diğer bölümlere kıyasla daha az e, tepki alan bir bölüm.
Şimdi birazdan soracağız. Ben sokak röportajında hiç yokum. Mesela burada bizim ekip sokak röportajı fanıymış.
Ben de çok seviyorum sokak röportajını.
Ben de çok seviyorum ha.
Senin ilk üçün?
İlk sezondan ikinci yolu seviyorum. Ee, şeyin babasını aradığımız, annesinin babasını aradığımız İlkan'ın.
Hmm.
O bölüm çok iyi bir bölüm bence. Ee, sokak röportajını çok seviyorum ikinci sezondan. O, o da böyle meşakkatli olan en meşakkatli bölüm oydu aslında. Mağaralarda falan bayağı bir yorucuydu yani prodüksiyon olarak.
Evet.
Ama e, film tadında bir bölüm o. Ondan çok seviyorum onu. Atın bulunuşu güzel.
Hmm, <laughs> tabii.
Ee, onu da seviyorum. Yani herhalde üçü bu galiba.
Ya o sahneyi versenize, hazırsa verin bir onu üstüne konuştuk, izleyicilerimiz de görsün.
Kanala. Yılmaz'ım be.
Abi ya bak burada tadı kaçmış.
Tamam abi yeter.
Şu, fa- şu fazla.
Kılıç senin ilk üçün.
Ya abi hakikaten çok zor işte ama Kokoreç yani benim için çok şey, hani bir de ilk bölüm falandı. Yani yayınlanan ilk bölümdü. Kokoreç var. Ee, yine seni yalnız bırakarak sokak röportajı.
Öyle mi? Senin ilk üçünde mi de sokak röportajı?
<laughs> Evet. Ee, üçüncü.
Vücutçu Yalvaç var mı sende mesela ilk üçte?
Ya işte aslında hepsi var gibi de o yüzden çekmeye çalışıyorum. Ee, yamyam olabilir, Erasmus'ta gelen yamyam.
Hmm. Aziz senin?
Abi benim bölümüm yok. Yani ben favori bölüm seçemiyorum. Bu birincisi bütün bölümlerin kafamızda, Feyyaz'ın da öyledir eminim, bir çorba halinde bulunması, ama daha önemlisi bende favori çok an var abi. Bölüm yok.
Mesela?
Yani, yani ne bileyim, hep ilk aklıma gelen şey hayatımda izlediğim en saçma şeylerden biri o. Ee, ki çok düşük, pek de sevilmeyen bölümlerimizden biridir. O yüzden bunu söylüyorum. Mesela Yanlış Mentor'da sahilde Feyyaz'la hocasının birbirlerine kocaman bir pilates topu attıkları sahne falan. Böyle anlar var. Birinin bir şey giyişi, Kürşat'ın şahane küçük bir oyunu falan, böyle yüzlerce an var bende. Yani favori bölüm o yüzden söyleyemiyorum. Ee, ama mükemmel anlar, mükemmel saniyeler var. Ee, onlardan oturup bir liste yapsam olur ama e, bütün bölümler aynı benim gözümde. Gerçekten öyle. Politik olsun diye söylemiyorum.